Bizim bugünkü konferansımız gerçekten çok önemli. Yeni bilgilere ulaştık arkadaşlar. Sovyet döneminde biz e, Türkiye-Kazakistan arasındaki ilişkilerin durduğunu zannediyorduk. Fakat öyle değil. O dönemde cesur bazı bizim bilim adamlarımız Sovyetlerin tüm kısıtlamalarına rağmen yazışmışlar, birbirine kitap yollamışlar. İşte bunların başında Profesör Doktor Alkey Margulan geliyor. Kendisi Kazakistan tarihine çok önemli eserler vermiş, büyük bir tarihçi, arkeolog ve etnograftır. O döneminde bin dokuz yüz altmış dokuz seksen yılları arasında Türkiye'de Orhan Şaik Gökyay, Emel Esin ve Tuncer Baykara hocamızla mektuplaşmış. Bu mektupları Alkey Margulan'ın günümüzde seksen yaşına gelmiş olan kızı Danel Apay'ın arşivinden buluyor ve biz bugün bu konferansı yapıyoruz. Zaten biz aylık konferanslarımızda Kazakistan ve Türkiye'deki kurumlar olarak ülkenin iki büyük tarihçisini, yazarını tanıtmaya başlıyorduk. İşte Danagül, Profesör Doktor Danagül Makat kızı Alkey Margulan yapalım hocam dedi bu ay. Tamam dedim. Peki dedim. Ona benzer eş Türkiye'den hangi ilim adamı var konu olsun deyince hocam dedi Alkey Margulan oradan üç ilim adamıyla yazışıyormuş, mektuplaşıyormuş. Onlar olmaz mı dedi. Olur ama tanınmış mı dedim. Evet siz bilirsiniz de ben isimleri söyleyeyim. İsimler bu ve çok tanınmış. Onlar da büyük ilim e, insanları, Türk dünyası için çalışmış ve böylece bu konferansımız meydana geldi. Bu arada Danagül de benden bir ricada bulundu. Hocam burada Türk bilim adamlarının mektupları var elimizde, arşivde bulduk. Peki bizim Kazak hocamızın mektubu Türkiye'deki arşivlerde var mı diye araştırır mısınız? Ve araştırdık. Orhan Şaik Gökyay'ın arşivinin İstanbul'da olduğunu öğrendik. Oranın kütüphane müdürüne mektup yazdım, e-mail. Hemen cevap verdiler ve e, dört tane evrak yolladılar. İki tanesi Alkey Bey'in Korkut Ata, e, Dede Korkut hakkındaki Türkçe'ye çevrilmiş makalesinin e, el yazmaları. İkisi de mektuptu. Onları da biz aldık ve Kazakistan'a ilettik. Emel Esin Vakfı var. Orada Emel Esin'in arşivi varmış. Fakat mektupları tasnif edilmediği için araştırmacıya açılmamış. Onlara ulaşamadık. Tuncer Baykara hocamıza ulaştık. Kendileri sağ. O dönemde Zeki Velidi Hoca'nın e, asistanıymış. Bu şekilde mektup yazmış. Ancak kendisi Alkey Bey mektuplarını muhafaza edememiş gençlik döneminde. E, kendi hatıralarını e, bize bu toplantıya katılabileceğimi sorunca, evladım ben seksen yaşını geçtim. Zoom'da birileri yardım etmezse e, zor olur. O zaman dedim geleyim ben size video çekeyim diye giderek Küçükyalı'da evinin orada sahilde buluştuk. Bu pandemi sürecinde açık hava biliyorsunuz daha az tehlikeli. Ve o çekimleri gerçekleştirdik. İnşallah sırası geldiğinde hocamızın yedi dakikalık bu çekimini göstereceğiz.
Sayın Başkanım, ben böylece sözümü bitiriyorum, vakti fazla almamak adına.
Hocam teşekkür ediyorum. Evet, asıl herhalde şu anda dinleyeceğimiz birinci el kaynak diyelim. Danel Apay, sözlü hazır sizge beremiz.
Құрметті түркі ғалымдар, біздің отанымыздың ғалымдары, әкеме арналған, Әлкей Марғұланға арналған конференциямызды құтты болсын деп бастаймын.
Çok değerli bilim insanları, bugün e, babam için yapılan bu toplantı için çok heyecanlıyım, çok sevinçliyim.
Мен кішкене толқынып отырмын. Менің түсінгенім, бүгін үлкен оқиға болып жатқанына, соған қуанып отырмын.
E, babam Türkleri çok severdi.
Әкемнің түркі халқына, түркі ғалымдарына ерекше көзқарасы болатын.
E, Türk Kağanlığından her zaman bahsederdi. Türklerin de bunun ahfadı olduklarını.
Біздің туыстарымыз деп айтатын. Оғыз туралы алтыншы, сегізінші ғасырларда қазақ жерінде түркі қағанаты болғаны туралы жазған ғалым.
E, evde de hep raflarda Türk bilim insanlarının eserleri, kitapları bulunurdu. Sonradan büyüyünce anladım ki benim babam özel bir insandı.
Біздің үйімізде түркі ғалымдардың ежелгі кітаптары сақталып жатыр.
İlimden başka hiçbir şeyle meşgul olmadı. Bazen geceleri sabahlara kadar çalışırdı.
Тұрсын Жұртбай және Данагүл Махатқызы әкемнің хат дүниесін зерттеп, солардың ішінде ең қымбат түркі ғалымдарымен хат арқылы араласқаны.
Bir keresinde baktım saat dört olmuş, babam çalışıyor. Ya baba yat, geç oldu. Kızım saat kaç oldu? Dört. Aa, dört mu? Peki yatayım dedi diyor. Altıda baktım hala çalışıyordu diyor.
Соларға шексіз ризалығымды білдіремін.
Böyle çalıştığı zaman zamanı unutuyordu. Yazları keşif gezilerine çıkardı. En çok sevdiği Sararka.
Әкем ерекше адам болатын.
Kazakların engin bozkırlarına gitmeyi severdi.
Кейін жұмыстарды оқып, редактор болып түсінген соң.
Orada üç ay kalırdı. Gençliğinden itibaren arşivlerde çalıştı.
Әкем Әлкей Марғұлан ұлы ғалым болғанына көз жеткізіп, әкем жұмыстан басқа нәрселерге қызықпайтын.
Diğer bilim insanları şunu derdi: biz hangi arşive gitsek mutlaka bizden önce Alkey Margulan o arşive gelip gitmiş olurdu.
Түнде кабинетінде он төрт он алты сағатқа дейін жұмыс істеп отыратын.
Çalışma arasında dombra çalardı.
Кей бір кезде мен түннің ортасында тұрып кабинетіне барып ә, қалсам, жату керек, уақыт кеш деп айтатынмын.
Dombra çaldığı zaman derin düşüncelere dalardı. yetmiş yaş kutlaması çok geniş, çok büyük oldu. O kutlamada babam dedi ki dünyada Fransızlar, Türkler ve Kazaklar güzelliklerden iyi anlar diyordu.
Сонда сағат қанша болды деп сұрайтын. Сағат төрт деп айтатынмын. А, кеш екен, енді жатармын.
Kendisine nişan, madalyalar da verdi.
Сағат алтыда келсем, әлі де жатпадың деп, айналайын, қазір бір жұмысты бітіруім керек, содан кейін жатармын деп.
seksen yaşına geldiği zaman bana sordu. Kızım, İlimler Akademisi benim seksen yaş günümü kutlayacak mı? Ya baba dedim diyor, ya sen rahatsızsın, hastasın.
Азанда тұрғанда иншалла деп бізге айтатын.
O toplantıya nasıl katılacaksın? Ee, öyle bir şey olsa bile değil.
Содан кейін бетті жуып, тамағыңды ішіп, тағы да кабинетке кететін.
O zaman şöyle dedi. Kızım ben toplantıya katılıp e, ilim adamlarına veda edeceğim demişti.
Кешкесінде екі сағаттай далаға шығып келетін.
Daha sonra kısa bir sürede de vefat etti.
Жаз шыққанда экспедицияға баратын кездері жақындап, жақындап қалғанда көңілі көтеріп орындау үшін сізден көмек сұраймын.
Sözlerinin sonunda Sayın Danel Apayımız, Danel halamız şöyle bir teklif yapıyor Türkiye'ye, Türk bilim insanlarına.
Әкемнің еңбектері Түркияда шықса, түркі халқы солармен танысып, менің сондай мақсатым орындалсын деп соны айтайын.
Babamların, babamın eseri diyor, Türkçe'ye çevrilsin diyor. O Türkleri çok severdi. Ee, onun da eserlerini Türklerin okumasını istiyor. Bunun için sizlerden yardım istiyor Ve bugünkü toplantı için de çok teşekkür ediyor.
Көп рахмет сендерге, бәріңізге. Жақсы сөздерді айтып, әкем туралы осы конференцияны өткізіп, көп рахмет сізге.
Böylece apayımıza biz de teşekkür ediyoruz. Programımıza renk kattı.
Sizge rahmet. Sizge rahmet.